Merhaba, merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün gördüğünüz üzere sizinle beraber yeni gelecek silahları ve e, yeni gelecek Technocore M dört yüz on altı silah ve güncellemeler hakkında sizlere bilgi vereceğim. Şöyle güzel neon desenli bir silahımız var. Bayağıdır M dört yüz on altı e, deseni bekliyordum, yükseltilebilir çünkü M dördüm olmadığı için. Bu beni açıkçası bayağı bir sevindirdi. Hemen şöyle kill efektlerine de görelim mi sizlerle beraber? Silah gerçekten dehşeti vahşet duruyor arkadaşlar. Kill efekti de bu şekilde böyle turkuaz renginde bir üçgencik bir emoji gibi bir şey var içinde. Bu şekilde bir efekti var. Bence güzel, yine aynı materyal sistemi. Burada da yine üç seviye görüntüsünü görüyorsunuz arkadaşlar. Şöyle bakalım iyicene güzelce. Oo, abi silah çok güzel ya. Hele ki parlaması yani Godzilla gibi bir nevi böyle arkadan öne göre arkadan <laughs> öne doğru efekti falan var. Işıkları çok güzel. Bu da dört seviye, ee, ölüm duyurusu, ölüm mesajı arkadaşlar. Ölüm mesajı bayağı güzel ya abi, şuna baksana. Ulan hele ki benim gibi M dört yüz on altı silah olmayan birisi, birisi için verilmiş bir nimet yani. Bu da altı seviye arkadaşlar. Vuruş efekti yok. Şöyle hemen süsünü görüyorsunuz. Bu da final room. Bu da full şekli arkadaşlar. Aslında full ile normal arasında fazla bir fark yok ama ben açıkçası fazla bir fark göremedim. E, yorumları size bırakıyorum. Şöyle güzel bir görüntüsü var. Ekstra dürbün vesaire onları da yapabiliyoruz. Ekstra bir U C ödeyerek. Hemen şöyle leş sandığına da bakalım arkadaşlar. Leş sandığı da güzel. Çok beğendim yani açıkçası. Bayağı bir güzel bir çalışma olmuş. Yani silahımız bu şekilde. Leş sandığımız bu şekilde. İçinden üçgencikler çıkıyor. Parıl parıl. Güzel.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz sizlerle beraber. Şöyle girdiğim zaman hemen manzaracığımızı kullanalım. Bakalım manzaramız nasıl? Uf, güzel bir şeye benziyor. Aynen, güzel güzel beğendik. Şunları da toplayalım hemen. Soldan e, ses paketlerine girdik. Ses paketleri, klasik kaynak paketi vesaire. Bunları buradan bitki tehdidi, Vikendi, Runik. Aa, Vikendi, Runik de var. A, ama bunlar eğlence için olacak diye biliyorum arkadaşlar. Yanlış değilsem eğlence moduna giriyormuş. Rank kasarken işimize yaramayacak. Söyleyeyim. Evet. Buradan devam ettik. Paketlerimizi indirsin abi şöyle hemen. Aynen, ultra sesini etkinleştirmiş, oyunu yeniden başlat. Başlatırız kankam. Başka ne bakabiliriz burada? Herhangi bir sandık e, vesaire yok. Gelmemiş zaten. Her güncellemede olduğu gibi başarım görevi çıkıyor arkadaşlar. Her güncellemeden sonra bakalım neymiş? Bitki tehdidi. altmış üç gün sonra silinir diyor. Bu başarım görevini de buradan kasabilirsiniz. Hemen ayarlar kısmına girdiğimiz zaman genelden şöyle bir bakalım neler gelmiş. Ee, odak uzaklığı ayarı gelmiş. Hmm, bunu araştırmamız lazım. Dürbün için olan bir şey arkadaşlar. Şöyle bakalım, aşağılarda bir inelim. Ne var ne var burada? Eğilme modu, nişan özellikleri, ayarı, jiroskop. Evet, burada önemli anlar. Şu önemli anlar arkadaşlar, oyunda yapmış olduğunuz e, önemli fightları falan otomatik olarak kaydediyor. Galerinize yüklüyor, bilginiz olsun. Eğilme yatma birleştirildi. Herhalde drop shot'ı tek bir tuşa mı bağlıyorlar? Olabilir. Hemen bak, hızlı koşu hassasiyeti var. Buradan e, joystick'imizi daha da hızlandırabiliyoruz arkadaşlar. Onu da söyleyeyim sizlere. Başka bir şey gelmemiş. Zaten olanları gördünüz arkadaşlar. Şöyle tekrardan üzerlerinden geçelim. Hızlı koşu hassasiyetlerine vesaire onları şöyle hızlı koşma hassasiyeti bak gördünüz burada. Bunu ne kadar ileriye yüze doğru çekersiniz joystick'iniz o kadar hızlanır arkadaşlar. Bilginiz olsun. Önemli anlar da dediğim gibi zaten e, bunu açtığınız zaman otomatik olarak önemli anlarınızı galerinize kaydetmenizi sağlıyor arkadaşlar. Eğitim sahasına geldiğimiz zaman arkadaşlar hemen şu sağda beş elli altılar oluyordu. Bu sistem tamamen değişti artık. Artık sınırsız mermi özelliği var. Bu çok hoşuma gitti arkadaşlar. Eğitim sahasına girdiğimiz zaman bu şekilde sınırsız olarak mermi kullanabiliyoruz arkadaşlar. M dördün yanında şöyle yatay bir sekiz şeklinde bir çizgi var. O sınırsız mermi olduğu anlamına geliyor. Bilginiz olsun arkadaşlar. Bu arada kanalıma abone değilseniz abone olup videoma like atarsanız sevinirim. Bayağı emek veriyoruz bak. Hadi like bekliyorum sizden.